Çöpleri çıkartacak ve göreceksiniz. Denizdeki çöplerin ne kadar farklı çöpler olduğunu, insanların neler attığını.
Mersin'in Silifke ilçesinde sahil ve deniz dibi temizliği gerçekleştirildi. T C S G üç yüz beş Bot Komutanlığı'nca Taşucu Mahallesi'nde düzenlenen etkinlikte dalgıçlar tarafından deniz dibi temizliği yapıldı. Öğrencilerin de sahildeki atıkları topladığı etkinliğe Silifke Kaymakamı Abdullah Aslaner, Belediye Başkanı Mustafa Turgut, T C S G üç yüz beş Bot Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı personeliyle Taşucu Profesör Doktor Durmuş Tezcan Denizcilik Lisesi ve Gazi Ortaokulu öğrencileri katıldı.
Doğa, yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi için ihtiyaç duyduğunuz tüm gereklilikleri sunar. Canlıların hayatında bu denli önemli bir yere sahip olan çevreyi korumak son derece önemlidir.
Silifke İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Nimet Çelik, çevre temizliğine dikkat çekmek için böyle bir etkinlik düzenlediklerini belirtti.
Çevre temizliğine dikkat çekmek için burada bir organizasyon gerçekleştirdik. Amacımız sahillerimizin temizliğine dikkat çekmekti. Sonuçta çevre hepimizin, çevre sürdürülebilir olması gerekiyor.